15 Eylül'den herkese selam. Bugün güne okulda Aydın AYT fizikle başladım. Bugün aslında neredeyse hiç boş dersim yoktu. Dersler içerisinde de yani bildiğim konular içerisinde de çalışmaya çalıştım. Kesişen kuvvetlerin dengesini bitirdim. Zaten sadece 4 testçik. Arada yapamadıklarım var. Yarın hocama soracağım. Bu hafta denge ve ağırlık merkezinin tamamını bitiriyorum. Sonra bir de basit makineler kalacak. Elektrik manyetizmayı ikinci döneme sakladım zaten unutmamak için. Ardından 11. sınıf fizik kısmı bitecek. Bu hafta 12 konularına da giriştim. Onun dışında eve geldim. Cuma günü girdiğim TYT genel denemesini kontrol ettim. Fen de battık bu sefer, yani biri oluyor biri olmuyor. Açıkçası çok şey zaten TYT kısmı. Türkçe 33.75 en iyi Türkçe netim. Yani hayatım boyunca yaptığım en iyi Türkçe neti bu arada. <laughs> 35 doğru 5 yanlış. İlk kez 35 doğru yaptım bir Türkçe denemesinde veya genel denemede. Sosyal 12.5 her zamanki gibi. Matematik 39 doğru 1 yanlış. 38.75 kolaydı çünkü. Fen 13.75. Fen neden böyle oldu hiçbir fikrim yok. 15 doğru 5 yanlış. 4 yanlış fiziğim var yani. Artık fiziğe ne yapacağım bilmiyorum. Muhtemelen aylara yayıp şu dalgalar elektrik optik çalışalı 1,5-2 ay oldu. Şimdiden unuttum yani. Onları bir tekrar sistemine ekleyeceğim. Bir tane de burada dikkat hatası var. Diğer yanlışım da biyolojide yine dikkat hatası. Ardından eve gelmiştim zaten, bunu kontrol ettim. AYT matematiğe geçtim. Logaritmayı konu kısmını hallettim yani. 10. bölümdü. Aynen. Logaritmanın şu tüm örnek kısımlarını bitirdim. Örnek ve konu anlatım. Beceri temelleri ve birebir ÖSYM'leri kitaplarındaki basit testlerden sonra çözeceğim. Bu kadar. Ardından günlük rutinler. Bu sefer fen denemesini bu hafta 3 tane çözeceğim. 3 veya 4 tane. Çünkü gün içerisinde 20-25 dakika kontrol etmesi 30 dakika ona ayıramıyorum. Çünkü günlük rutinler zaten okulda beraber zamanım çok kısıtlı. Günlük rutinlere 1,5 saat ayıramıyorum artık. Bir test AYT geometri. AYT geometriyi de 2 testten bir teste indirdim. Yine günlük rutinlerde. Çünkü konu çalışmam lazım. Bir süre artık böyle bu kısımları azaltacağız. Test 5'i çözdüm ÖSYM bakış dönüşümlerde. Ardından günlük bir test TYT geometri yine rutinlerden.
45. testi çözdüm. Üçgende alan 2. Ardından Türkçe. Günlük paragraf çözüyordum normalde. Okuldaki hocam sözlükte anlamın konu kısmını bitirdik. Yani konu işliyor. Cümlede anlamı da bitirip haftaya dil bilgisine girecek. Onunla beraber bir soru bankasından daha çözeceğim. 3, 4, 5'ten sadece dil bilgisi kısımlarını çözmüştüm. Şimdi hocam ödev verince sözlükte anlamını ÖSYM tadında 4 testini çözdüm. Şu ikisi kaldı. Çünkü pardon, bu üçü. Çünkü üşendim. Saat zaten 10.30. Bir de Türkçeyle mi uğraşacağım dedim. Ya uğraşacağım tabii de. Yani gidip de bir saat Türkçe çalışmak olacak iş değil bu kadar konu eksiğim varken. 12. sınıf kısmında çünkü birazcık geriye düştüm. Bir haftadır hiç 12. sınıfa bakmadım. Onun dışında genel olarak verimsiz bir gündü. Çünkü sıradan bir okul günü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün totalde 8 saat olmamıştır ya. Bugün 6 saat falan. 6 saat diyebiliriz aynen. 6 veya 7. 7 diyelim. 7 saat çalıştım. Verim puanı olarak da 10 üzerinden 7 veriyorum. Görüşürüz.